Ben öğretmen Dilek Kelebek. Öğretmen olmaya ilk düşlediğim an, ilkokul öğretmenimle göz göze geldiğim andı. Onun benim kalbimin ritmini değiştirişi bana o kadar güzel bir duygu hissettirmişti ki ve bu duygu beni hayatım boyunca o kadar güzel sarıp sarmaladı ki neden ben de öğretmen olmayayım dedim. Bir çocuğun kalbinin ritmini böyle güzel değiştirebilirim diye düşündüm. Ve ondan sonraki aşamada öğretmen olma kararını aldım. Oku Emri ile başladığımız yolculuğumuzda öğretmenlik unsuru aslında insanlığın her evresinde yer alıyor. Bu aşamada biz çocuklarımıza iyiyi, doğruyu, güzeli öğretirken, onların elinden tutarken kendi hikayelerini yazmaları açısından büyük önem arz ediyoruz. Ben istiyorum ki benim çocuklar geleceğe bağlı kalabilmek için, geleceklerini kendileri inşa edebilmek için doğaya tutunmayı bilsinler. Çocuklarımı hayata hazırlamaktan ziyade hayatı okulun içerisine taşıyarak okulu hayat haline getirmeyi tercih ediyorum ben. Öğretmen kelimesini duymak, bunu öğrencilerimin yüreğinde hissederek söylediklerini bilmek benim için çok kıymetli. Pandemi sürecinde çok uzun bir zaman dilimi çocuklardan ayrı kaldık. Özledim gerçekten. Cıvıl cıvıl seslerle dolu okul bahçesini özledim. Sıraların üzerinde kalem, silgi, açacak kırıntılarını özledim. Ya bunları görmeyi özledim. İnanıyorum ki onlar da çok özlediler. Bu aşamada şunu söyleyebilirim. Benim adım öğretmen ve iyi ki öğretmenim. Çocuklarıma bana kattıkları için çok teşekkür ediyorum.